Merhaba değerli dostlar. Yeni bir yol sohbeti videosu ile sizinleyim. Pek planlamadığım bir video. Aklıma gelmişken dedim paylaşayım. Belki bir katkısı olur. Hani yaşın, yılların, zamanın insanı olgunlaştırdığı iddiası var. Buna tam olarak katılmadığımı ifade etmek isterim. Evet, yaş tabii ki tüm canlılarda olduğu gibi bir yolculuğun bize kattığı biyolojik süreci işaret eder. Bununla beraber tek başına biyolojik süreci yaşayan bir insanın da olgunlaşması, erdemli bir insan olması öyle kolay bir iş değildir. Tamam, zamandır, yaştır bu işin sırrı gibi görünür ama aslen sır o zamanın içine sıkıştırılmış deneyimlerdir. Yani yaşadıklarımızdır bizi erdemli kılan, olgunlaştıran ama her zaman da deneyimler insanı olgun yine kılmıyor. İnsanın dersini alma niyeti ve aldığı dersi özümseme, sindirme ve o doğrultuda davranışlarını yeniden belki de şekillendirmesi düşüncesi gerekiyor. İşte o zaman olgunluk, o zaman erdemden bahsedebiliriz. Yani tamam, yaşı şu noktaya gelmiş insandan erdem, olgunluk bekliyoruz ama bu beklentinin boş olduğu inancı bende tam bu yaşa gelen bir insan olarak. Yaştan ziyade insanın kendini geliştirme, dönüştürme, iyiye doğru hareket etme niyeti olmalı. O zaman olgunluk olur. Evet, yaşla beraber çok da güzel olur. Doğru orantılı. Aksi takdirde 50-60 yaşına gelmiş insanlar kendilerine yakışmayacak davranışlar sergilerler. İnanamayız, inanamazsınız. Hepimizin inanamadığı zamanlar olmuştur eminim. İşte demek ki kısacası özetleyelim. İnsanı olgunlaştıran zaman değil, yaş değil, o zamanın içine ya da yaşın içine sıkışmış olan deneyimlerdir ve o deneyimlerin sonrasında insanın ders alma niyeti ve bu niyetine sadakatidir. Ancak o zaman olgunlaşabiliriz. Sevgiyle kalın, sağ kalın.